Evet, yine yeni bir video ile karşınızdayım dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Dereceli yeniden oynuyoruz. Dereceli rank girdik. Şimdi nereye atlayalım? Eğik evlere atlayıp bolt fight çıkaralım mı ya? Eğik evlere, eğik evlere atlayacağım arkadaşlar. Şöyle gidelim. İki tane canlanma hakkımız var. Zaten biliyorsunuz maskemi de takamadım. Düzeltmeye çalışıyorum. Orada ne var? O var. Orada ne var? A R var. Buradan giremem değil mi? Girilmiyor. Burayı alacağım. Şunu ver. Bunları kıralım, mat olsun, anladınız mı arkadaşlar? Mat gelsin. Olay o. O burada yirmi beşlik bulduk. yirmi beşlikleri basacağım ama. Adam geldi. Lootumuz gayet iyi. Hatta ben şunu alacağım. Öldü bu. Kötü bir oyuncuymuş zaten. A K'yi alacağım ya. Ben A K'yi alırım. Evet, T evlere doğru gidelim abi. Şunu alsam mı ya? Şunu alacağım. Grappler önemli. Dostum siz ne yapıyorsunuz be? Ama kanka ne kaçtın be? Çok fazla kaçtı adam. Öl kanka sen de bir. Grappler'ın yok değil mi? Bana Grappler lazım ya. Öl kanka sen. Öl artık kanka. O Grappler'ı istiyorum senden. O Grappler'ı vereceksin dostum. Oh be, öldürdük sonunda. <laughs> Adam kesin küfür ediyor şu an. Şunu basacağım, canım azaldı bayağı çünkü. Sağımızda adam var, solumuzda adam var, her yerde adam var şu an. Şunu dolduralım. Birazcık dikkatli oynamamız gerekiyor. Kaçma be. Kaçma kanka işte, öl. Bu ne? Eşsiz Japon balığı. İş yapar mı? Atalım şöyle şöyle. yirmi beşlikleri alalım abi, devam. Şimdi burada adam kalmadı sanırsam. İleri doğru yürüyeceğim ben. Oradan sıkanlar var. Öl kanka sen de. Of, adamı çok iyi vurmadık mı yalnız? Şöyle basalım bir yirmi beşliklerimize. Şu vantuzu alalım, on canı olsun. Aynen.
Çok iyi, hepsini kestik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunları basayım mı? Alabileceğimiz bir şey var mı abi? Impulse'u falan bırak. Havaya gazozu kaç can? kırk beş. Alınmaz. yirmi beş lira alıp uzayalım buradan. Oo, bu, bunu alırım. W'ye devam abi. Kanka sen de öl. Bir can. Hop hop hop, lootumuz güzel. Lootumuz çok iyi. Mermileri doldurmam lazım. Ben buraya kapandım hacı. Var mı sağımızda solumuzda adam var. Güzel. Tokatladık. İşime yarayan silah var mı hacı? Yok gibi. Ben antuzunu aldım kanka senin, kusura bakma. yirmi beş vuruyor. Ben oraya giderim ama. Öl kanka sen de. Evet, şu an lootumuz çok süper abi. Daha ne yapalım, bir şey alamayız. Böyle devam. Bir yere kadar. Rush atmaya çalışacağım. O killleri de ben toplamaya çalışacağım. Buradan belki bir morkan falan bulurum ya. <clears throat> Ne çıktı abi? Hiçbir şey çıkmadı gibi bir şey. Öl kanka sen bir artık. Sen öleceksin ama dostum. Bana gelecek misin? Öldü o da. Başka var mı? Altımızda vardı bir tane. Öl kanka sen de bir. Ne yapıyorsun Allah aşkına yani. Altını kırarak öldürdüm. Kusura bakma ama yapacak bir şeyim yok. Neredesiniz kanka siz? Oo, adam sıkıntı. Öl kanka sen de bir. Bir can. Öleceğim. Goodbye. Öyle de kit basılmaz kanka. Evet arkadaşlar, bu maçta bu şekildeydi. Fortnite Reload oynamak istedim bugün, size bunu izletmek istedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biraz hastayım, kusura bakmayın, karnım ağrıyor. Bu yüzden de fazla konuşamıyorum videolarda. Diyeceklerim bu kadar. Like atıp abone olmayı unutma. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.